Hocam iyi akşamlar.
İyi akşamlar, buyurun efendim.
Hocam e, benim sizden bir ricam olacak.
Buyurun.
Hocam benim cinsel performansım, performansım sıfır.
Evet efendim.
altı senedir ilişkiye giremiyorum. Çünkü sertleşme ve ereksiyon problemi, problemi yaşıyorum.
Evet efendim. Evet efendim.
Bir üroloğa gittim.
Evet.
E, durumu anlattım. Testosteron ve kan sayımı yaptılar.
Evet.
Testosteron miktarı e, iki yüz otuz miligram çıktı. Kan sayımı ise elli sekiz olarak çıktı.
Evet.
E, şu anda üç aydır e, ilaç verdiler. Kullanıyorum ama e, iktidarsızlığım devam ediyor.
Evet. Kaç yaşındasınız efendim?
Bu arada elli sekiz, elli sekiz yaşındayım.
Evet.
Bu arada e, daha önce bir böbrek ve e, mesane ameliyatı oldum.
E, evet.
Ayrıca prostat tedavisi görüyorum.
E, ne tedavi?
İla, ila, ilaçlı, ilaçlı tedavi görüyorum, prostat tedavisi.
E, prostatla ilgili.
Evet.
Evet. Şimdi
Fakat cinsel ilişkim, yani performansı çok düşük, yani sıfır.
evet. Şimdi e, bu tabii e, bu geçirdiğiniz e, ameliyatlarla da ilgili olabilir. E, Türkiye istatistiklerine baktığımızda kırk yaş üzeri Türkiye'de son geçen sene yapılan bir e, araştırmada kırk yaş üzeri yüzde altmışa varan e, ereksiyon yani sertleşme sorunu problemi e, e, ne yazık ki ülkemizde oldukça yaygın. E, bu tabii <clears throat> yani siz tek sorunu yaşayan kişi değilsiniz. Burada o ürolog arkadaşın verdiği ilaçları kullanmanız dışında e, büyük ihtimalle ayrıca diğer e, cinsel beraberlik öncesi kurulan malum ilaçlar var. Biz burada ismini söyleyemiyoruz ama eczanelerde de satılıyor ama bunu mutlaka hekim kontrolü ile, yani hekimin yazması ile ve eczaneden alarak e, temin ediniz. E, bunun size bir faydası olacaktır. E,
Pardon hocam, cinsel performansı artırıcı mıdır yoksa tedavi edici midir yani?
e, şöyle e, ereksiyon yani sertleşmeyi e, yapıcı ilaçlar bunlar. E, bunları e, cinsel beraberlikten aşağı yukarı bir saat, e, bir buçuk saat önce alıyorsunuz. E, değişik, bazıları kırk sekiz saat, bazıları yetmiş iki saat etkili oluyor. Bunları da hekiminizin verdiği ilaçların ilavesinde almanızda fayda var. Ee, <clears throat> burada tabii bizim e, hasta hekim ilişkisinde bir sorunumuz oluyor. Ee, siz herhangi bir sorunla hekime gittiğiniz zaman o ilk etapta verilecek ilaçları ve yapılacak tetkikleri e, size veriyor.
Bildiğiniz gibi her ilaç her bünyede faydalı olami- olamayabilir.
Evet.
Ee, biz de o zaman e, kendimizde fayda görmediğimiz zaman hemen hekimi değiştirip başka bir hekime gidiyoruz. E, bu sefer e, kişilerin, hastaların aklı daha çok karışıyor.
Evet.
Halbuki siz şimdi madem o arkadaşta bir tedavi altına girdiniz, e, bence bu sorunun tekrar örneğin mesela televizyondan değil de bir hekim arkadaştan bir tür daha ilaç varmış diye gidip e, o hekiminize danışıp belki o ikinci ilacı da, yani cinsel birleşme öncesi kullanmanız gereken ilacı da e, almanızda fayda var. Yalnız bu ilacı alırken kalp hastalığınız var mı?
Evet.
Tansiyonunuz var mı? Bütün bunların e, bilinmesi lazım.
Evet.
Ona göre hekim arkadaş size e, cevap verebilir.
Evet.
Evet. Efendim çok teşekkür ediyoruz aradığınız için.
Hocam ben de teşekkür ederim hocam.
E, saygılar sunuyoruz.